Esselamu Aleyküm. Aziz ve muhterem seyirciler, bir önceki sohbetimizde KUR'AN-I Kerim'in lafzen mucize olduğu ve onun bu üstünlüğünden dolayı özellikle Batılıların, oryantalistlerin, müsteşriklerin KUR'AN-I Kerim'in bu, bu ve benzeri birçok üstünlüklerine hayran kaldıklarını dile getirmiştim. Tabii ya bu arada meseleye materyalist bir gözle ve gözlükle bakan bazı batılı kimselerin gerek anlayamayıp kavrayamadıklarından dolayı, gerek inkar edip gerek tenkit ettikleri bazı hususlara bakacağımız zaman en azından acaba yani kabullenmelerinde zorlandıkları nokta nedir? Yani kendilerini zorlayan, inkar edip tenkit etmelerine sebep olan hususlar nedir? Bunları araştırdığımızda bazı maddelerin olduğunu bir derece görmekteyiz. Mesela demin özellikle dil konusunu söyledim. Ama bazıları o konuda yetersiz olduğu için o KUR'AN-I Kerim'in dil yönüyle, mitoloji itibarıyla, o mana cihetiyle o üstünlüğünü göremediklerinden demek ki işin künhüne de tabiye varamayıp yüzeysel çok baktıkları içindir ki yeterli derecede arama, araştırmadıkları için tenkit ve inkar yoluna gittiklerinde görüyoruz. Mesela kabullenmekte zorlandıkları, tenkit ettikleri bazı noktalar genel olaraktan KUR'AN-I Kerim'in muhtevası veya dili, vermiş olduğu mesajlar, tarihsel bazı bağlam noktaları, bu gibi durumlarda bazı eleştiri hallerine gidiyor. O konuda bunları madde olarak ele alacak olursak, yani kendilerince ölçü olmamakla birlikte o işte materyalist durumu nazara vermek amacıyla şöyle değerlendirip cevap vermeye de çalışacağım mesela. Özellikle vahiy kavram, kavramı konusunda biraz bir zorluk çekiyor. Yani çünkü mesela Hazreti İsa'ya direkt şöyle diyeyim, vahiy tamamen değil demeyeyim de ona mesela dikte ettirmiyor. Mesela Efendimiz gelen vahiyleri sahabelere dikte ettirip yazdırıyor. Ezberliyor, aynı şekilde ezberletiyor. Hem sadırlara yazılıyor hem satırlara yazılıyor. Günümüze kadar hep öyle milyonlarca hafızlar yoluyla zamanımıza kadar geliyor. Ama o şeyde, İncil'de öyle değil. Bir vaiz gibi Hazreti İsa kalkıyor. Zaten kendisine otuz yaşında peygamber olmuş, üç yıllık peygamberlik yapmış. Zaten on iki kişi kendisine iman etmiş. Onlara sohbet ediyor, vaaz ediyor. Onlar da duyduklarını dile getiriyor. Zaten şu andaki dört İncil, Matta, Markos, Luka, Yuhanna Hazreti İsa'nın getirdiği İncil değil. Çünkü üç yüz yıllarında ki üç yüz yirmi beş yılında İznik Konsili'nde yüz dört tane birbirini tutmayan İncil oluşuyor. O da ayrı konu, onu da ayrı değerlendirdiydim. Uzunca aldıydım, yazı olsun, sohbet olsun. yüz tanesi imha ediliyor. Matta, Markos, Luka, Yuhanna adındaki dört kişinin üç yüz sene sonra yazmış oldukları şeyleri kabullenip zamanımıza kadar geliyor. Yani Hatta o Barnabas İncil'i ile onu ele almıştım. Mesela Barnabas İncil'i en azından Hazreti İsa'nın havarisinden duyduklarını yazmış oldu. O da başlı başına bir konu. Tespitler nokta com'da veya video, video olaraktan YouTube'da mehmet özçelik nokta com'da bulabilirsiniz. İşte orada vahiy ile İslam'daki vahiy farklı. O konuda yeterli derecede Efendimiz'e vahyin gelmesi konusunda seküler bir maddeci bakışla bakıyorlar. Yani manevi bir gözlükle meseleye bakamadıkları için bu noktada ihata edip idrakta yetersiz kaldıkları için zorlanıyorlar. Onun için yani bizzat e, tarihi bir metin olarak, yani buna benzetme olarak diyecek olursak diyelim ki Hazreti Musa'ya da tabletler halinde inmişti. Yani tabii tabletler halinde de inse herkes Hazreti Musa'yı kabul etmedik. Yani yine yine hani mesela diyorlar ya melek olsaydı değil miydi? Melek olsaydı nasıl insanlarla münasebet kuracaktı? Melek de olsa yine inkar edilecekti. İman etmeyen yine bahane bulup iman etmeyecekti. Böylece ilahi kaynaktan vahiy yoluyla geldiği konusunda biraz seküler ve materyalist bir bakışla baktıkları için bu noktada biraz zorlanıyorlar. Diğer bir nokta, tarihi ve bilimsel bazı durumlarla yine tarihi olaylar konusunda ki Efendimiz tarihi olayları en önemlisi şu, yani tenkit etmeye gerek yok. Şu manada, yani alternatifi var mı? Yani haşa diyelim ki o meseleler yanlışsa doğrusunu gösterebilir misin? Yok. Demek ki kuru kuruya bir iddia, kuru kuruya bir inkar. Mesela Nuh tufanı olsun, Musa ve Firavun'un hikayeleri olsun ki onda da Kur'an açıkça. Mesela ve necceynakum diyor. Yani Firavun'un cesedinin kurtulacağını, kurtulacağını ve bugün mesela İngiltere'de British Museum'da camakanın içerisinde ortada ve bizzat orada duvarda da yazılı. Yani belgesiyle sahil kenarında bulunduğunu, Mısır'da sahil kenarında bulunduğu belgesi, işte ona hayat vereceğiz diyor KUR'AN-I Kerim. Yani onu denizin sahiline ataraktan insanlara kıyamete kadar ibret olsun diye cesedini çürütmeyeceğini söylüyor. Ve ben mesela o konuda birçok video çektim. KUR'AN-I Kerim'in bilimsel ciheti. Bunu mesela ilk olarak genişçe yazan Celal Yıldırım'ın tefsirinde bilimsel olaraktan orada izah etmiş. Ben de birçok farklı cihetlerle hatta bunu anlatmaya devamlı da çalışıyorum. Önemli dur buluyorum ve birçok bilimsel noktaları da burada örnek gösteriyorum mesela. Aslında o başlı başına konu ama onu da ele aldıydım mesela. Hazreti Süleyman ordusuyla giderken, ordusuyla giderken karıncalar topluluğunun vadisinin oradan geçerken karıncaların beyi Kur'an'da Neml suresinde bir karıncanın şu sözünü Rabbimiz bize aktarıyor.
Ya eyyühen nemlu udhulu ila mesakinikum la yehtimennekum Süleymanu ve cunuduhu fetebesseme dahiken. Ey karıncalar topluluğu, kaçın kaçın, Süleyman ve ordusu geliyor. Sizi ayakları, atlarını ayakları altında ezmesin. Hayvan dilini biliyor ya Süleyman Aleyhisselam, bunu duyunca tebessüm ediyor. Fetebesseme dahiken. Burada ince nokta şu. Geçen sene Amerika'da yapılan bir bilimsel araştırmada şu noktaya dikkat çekilmiş. Ayette la yehtimennekum diyor. La yeksirennekum demiyor. La yef'alennekum, la yadribennekum demiyor. Sizi vurmasın, kırm, kesmesin gibi. Özellikle la yehtimennekum. La yehtimennekum özelliği şu. Karıncalar ezildikleri zaman camın kırılışı gibi çıt diye bir ses çıkartırmış. İşte o kesere ifadesi kırma, kesme. Ama yehtimennekum ifadesi karıncanın tam o ezilirken çıkarttığı ses manasını ifade ediyor. Bak bin dört yüz sene önce o kelimenin bugün ancak anlaşılmış olması KUR'AN-I Kerim'in ne kadar mucize olduğunu, bilimsel ve gerçeklerle tam bir uyum içerisinde olduğunu da gösteriyor. He, bir eksiklik varsa bilim kendisine baksın. Yani acaba nerede yanlış yaptığına bir baksın. Çünkü bilim çocuk gibidir. Bilim son noktayı koymaz. Ama Kur'an son noktayı koyar. Son noktayı koyar. Onun içindir ki bilim sürekli gelişmekte olduğu için bazen sonraki çalışma öncekini inkar edebiliyor. Ya öyle biz önceden böyle diyorduk ama şöyle ne gibi? Mesela şimdiye kadar bilim hep diyor ki maddenin en küçük parçası atomdur. Hatta ben de fen bilgisi dersine girdiğimde çocuklarla bahçede yıllar öncesinde bunu dile getirirdim. Ama Kur'an diyor ki o asgara min zalik. O Allah ki atomu ve ondan daha küçük olanı yaratandır. Buna Bediüzzaman Hazretleri esir diyor. Eskiler layet, la böyle küçük küçülmeye en küçük parça. En küçük parça. Yani bir derece artık kendisinden sonraki esir maddesi denilmesi daha cüz'ü la yetecezza diyorlar. Cüz'ü la yetecezza. Parçalanmayan en küçük parça. En küçük parça. Onun için baktığımız zaman bilimsel olaraktan KUR'AN-I Kerim'in o manadaki üstünlüğünü görmekteyiz. Ondan sonra bu tabii ki taaddüdü zevcat konusu. Aslında bunu daha önce de aldım. Yani çok evlilik, kadın hakları gibi. Oysa anlayamadıkları, kavrayamadıkları nokta şu. Cahiliye döneminde mübalağa etmiyorum. Bir erkek inanınız yüz tane kadınla bile evleniyordu. Bir kadın öldüğü zaman üzerine ceketini attı mı o kadın kendisinin oluyordu. Yani o konuda kadının adı değil kendisi yoktu. İkincisi, KUR'AN-I Kerim birden dörde çıkartmadı. KUR'AN-I Kerim inanız mübalağa değil. Belki de yüzden indire indire dörde indirdi ve onu da şarta bağladı. Sizin için evla olan, en uygun olan bir tanedir dedi. Çünkü dördünde adaleti tesis edemezsiniz. Yiyimde, giyimde, sevgide, hatta tebessümde. Aynı derecede eşit davranamayacağınızdan dolayı, ondan dolayı bu manada, bu manada Bir, birin esas olduğunu ifade ediyor. Onlar işte Nisa suresinin üçüncü ayetine bu manada dediğim gibi gerçek bir şekilde kıyaslayamadıkları için ondan dolayı böyle bir tenkit yoluna da gitmiş oluyor. Yani özellikle mesela fe, feminist olan bazıları işte bugün Gazze'de Gazze'de bin, on binlerce kadın ölüyor. Hangi feministin şeyi ne kadar çıkıyor? Bizde olsun, batıda olsun. O manada ses çıkaranları takdir ve tebrik ediyoruz. Müslüman değilse Allah hidayet nasip etsin. Allah yine razı olsun. Ses çıkaranlardan. Yani onun için bu manada miras konusunda olsun, kadının şahitliği konusunda olsun, yani o konuda dengeyi, ölçüyü getirtiyor KUR'AN-I Kerim. Bütün asırları ihata edecek bir manaya getirmiş oluyor. Veya KUR'AN-I Kerim'in cihat konusu. Ve haşa bunu şiddetle bir derece karşılaştırmalı. Oysa İslam'da cihat öldürmeye yönelik değil, müdafaa yöneliktir. Bakınız Bedir, Uhud, Hendek. Üç savaşa da bakınız. Hep saldıran taraf müşrikler olmuştur. Ve bir T V Kayseri'de bir sohbet yaptı şehitlik üzerine. Şu ince noktaya değindim. Mesela size sorsam desem ki gazilik mi üstün şehitlik mi? Ya hocam böyle soru olur mu olur? Elbette şehitlik. Tamam da tersi olması lazım. Niye mi? Çünkü gazi öldürüyor. Yani bir kafiri öldüren daha üstün olması gerekmez mi? Ama kafir tarafından öldürülen üstün oluyor. Yani öldürmek burada üstünlük değil, öldürülmek üstün. Yani bu git gel beni öldür manasında değil. Yani onun için bir insanı diriltmek, bir insanı cehenneme götürmek değil, bir insanı cennete götürmek esas. Onun için Efendimiz birisinin senin eliyle imana gelmesi sahralar dolusu kırmızı koyundan değerli olduğu için kırmızı koyun Mercedes gibi bizim daha değerli ve kıymetlidir diyor. Onun için burada cihattaki asıl amaç kötülüğü def etmek, şerri def etmek ve müdafaa pozisyonunda bulmak. Yeryüzünde adaleti tesis etmek. Adaleti sağlamak. İşte buyur. Avrupa'nı ne yapıyor, ne halt işliyor Gazze'de? O kadar elli bin insan şehit oldu. Çocuk, kadın demeden. yüz bin insan yaralı. Daha kim bilir enkazın altında ne kadar insan var. Yani Batı önce kendi yüzüne baksın, aynaya baksın, aynadaki kendi siyah yüzünü görsün. İslam'daki cihat kavramı, savaş kavramı tamamen şerri def etmek ve müdafaa yöneliktir. Müdafaa yönelik. Sulh esastır. Ayet-i kerimenin ifadesi bu. Yine mucize ve olağanüstü durumlarda yine tabii burada da materyalist bir nazarla baktıkları içindir ki oysa bugün teknolojiyle birçok harika şeyler yapılabiliyor. İşte dün mucize ve keramet yoluyla yapılan şey bugün teknolojiyle. Böylece o peygamberler, bu da bilimsel bir cihet. Bilimsel yönünü böylece insanlığın önüne açmış oluyor bu manada. Has, mesela Hazreti Musa'nın asasıyla denizi yarması.
Yani böyle bir tarihi olayı kavrayamadığı içindir ki inkara gidiyor. Oysa anlamaya çalışmış olsa hakikaten olağanüstü bir özelliğe sahip peygamberler. Tabiri caizse yetki verilmiş kendilerine. Niye olmasın ki? Bir diğer nokta tevhid konusu, Allah'ın birliği. Çünkü Hristiyanlık da teslis olduğu içindir ki Baba, Oğul, Ruhul Kudüs. İşte onun için detayına girmeyeceğim de yani papazla iki buçuk saat konuştuğumuzda ya bana bu teslisi ne söyle bana. Hakikaten. Üçün bir, iki de bir, üçün bir. Biraz sıkıştırınca daha sonra yazdıkları kitaplarda da gördüm. Haşa. Yani titreyerek, dinlediğim için titreyerek de söyleyeceğim. Haşa Allah gelmiş, İsa'nın içine gelmiş, girmiş. Hatta ben o arada soruyorum. Yani o çarmıha gerilen Mel Gibson'un filminde olduğu gibi avucunun içerisine çivi çakılan haşa Allah mıydı? Aynen odu diye bunu bölgesel bir papaz söyledi yani. Onunla konuştuğumuzda o dile getiriyor. İşte yani Hristiyanlıktaki teslis inancıyla bağdaştıramadıkları içindir ki bu noktada da bir tenkit yoluna, durumuna gidebiliyorlar. Cezalar ve hukuki meseleler konusunda bugün zulmün yaygın olmasından dolayı KUR'AN-I Kerim'in getirmiş olduğu cezalar hakikaten ne derece gerekli olduğu ve insanların kısasa kısastan tutunuz da. Yine o da neye amaçlıdır? Os- Osmanlı'ya bakınız. Kaç kişiyi mesela hangi suçtan ne kadar öldürmüş? Bir caydırıcılık olması esas. Bugün memleketimizde olsun, dünyada olsun. Konulan kanunlar ne kadar toplumu taşıyabiliyor? Ne kadar caydırıcı özellikte olabiliyor? İşte burada aslında mesele demek ki o cezai müeyyidelerin hakikaten hele hele bugünlerde ne kadar lüzumlu olduğunu anlayamıyor. Kur'an'ın dili ve üslubu ki onu baş, bir önceki başlı başına ele almıştım sohbetimde. İşte Kur'an'ın o inceliklerine vakıf olamadıkları için, o noktada anlamakta zorlanmış oldukları için dil meselesinde de bazı itirazları olanlar var. Bir de Peygamber Efendimizin son peygamber olması. Şimdi onlar tabii e, Araplardan son peygamber gelince hele hele Yahudiler kendilerinden çok peygamber geldikçe niye bize bir tane daha gelmesin kabilinden. Ondan dolayı bu noktadan da özellikle Yahudilerin ki Cebrail'e bile düşman olmaları bu sadette. Onun için kendilerinden geleceğini beklerken işte Araplardan gelmiş olmasını hazmedemedikleri, içlerine sıkıştıramadıkları içindir ki o noktada da bir itiraz durumu içerisine maalesef girmiş oluyorlar. İşte yüzeysel düşünen, materyalist düşünen, sekülerizm olaraktan meseleye bakanlar bu manada bazı eleştirilerde bulunur iken ama bir önceki sohbette söylediğim gibi batılı gerçek bilginler, müsteşrikler, araştıranlar, takdir eden insanlar hakikaten önünde saygıyla iman etmeseler bile Kur'an'ın ve Resulullah'ın önünde saygıyla eğilerekten onun üstünlüğünü kabul etmiş oluyorlar.
Evet, bu manada tabii ki KUR'AN-I Kerim'in mesela onu da özetle ifade edeceğim çok detayına girmeden. Yani baktığımız zaman dediğim gibi üç yüz elli bin tane tefsir yapılmış KUR'AN-I Kerim'de. Şöyle bir araştırdım, acaba hakikaten Batılılardan da müsteşriklerden de diğer ifadeyle oryantalistlerden de böyle bu manada Kur'an'ı tefsir eden var mı? Hakikaten var. Mesela dilde de Müncit gibi mesela lugavi olaraktan lugatta da onlarda da çalışanlar bu manada var. Ki Arapların içerisinde de olanlar olduğu için Müslüman olmadığı halde müsteşrik. Bu manada tefsir çalışmaları içerisinde olanlar var. Bunları detayına girmeyeceğim. Bilgi olaraktan Richard Bell diye birisi bu manada Kur'an'ın yapısı, ayetlerin dizilişi üzerinde bir kendisi bazı araştırmalarda bulunmuş. O konularda bazı görüşlerini, ifade ettikleri tespitlerini dile getirmiş olmaktadır. Theodor Nödek diye birisi, bu da Kur'an'ın tarihsel bağlamını ve dilini ele alaraktan o şekilde bir eser dile getiriyor, bir eser yazıyor. Bazı eleştirilerini kendisince dile getiriyor. Kur'an'ın kutsallığı cihetinde bazı noktalar ile ilgili bilgiler de veriyor. Ignaz Goldziher bu konuda da, bu da İslam tarihi özellikle hadis bilimi konusunda derinlemesine bazı çalışmalar kendisince de yapmış oluyor. Kur'an'ın zaman içinde toplumun ihtiyaçlarına göre şekillendiği gibi bazı yaklaşımlarda kendisince bulunmuş oluyor. Yani dikkatli de olsa bir derece yanlışlıklarım, çünkü mayınlı alanlarda bulunabilir. O noktada bakılıp incelenebilirse özellikle araştırmacılar o manada belki bazı önemli noktaları alabilirler. Regis Blecher diye birisi, Fransız birisi, Kur'an'ın Fransızca çevirisini yapıyor. Detaylı bazı filolojik çalışmalar içerisinde kendisi bulunup bazı görüşleri ortaya koyuyor. Bir diğeri Henry Lamnens diye birisi. Bu da Kur'an'ın İslam'ın erken tarihi, Efendimizin hayatı üzerinde çalışmalar yapıyor. Kur'an'ın ayetini tarihsel olaylarla ilişkilendirilerek ele almış oluyor. Bazı dediğimiz gibi tepkiler ve tenkitler, bazı ön yargılı durumlar, yani kolay değil bir insanın, yani diyelim ki bütün ailesinin, çevresinin, bulunduğu milletin, ırkının vesaire binlerce yıllık bir geleneğin, bir inancın tabii kolay kolay birden şey olmuş olması elbette ki kolay bir durum değildir. Bazı görüşler, bazı tenkitlerle beraber böylece müsteşriklerin de KUR'AN-I Kerim'i tefsir içerisine girdiğini, bir batılı bakış içerisinde meseleyi ele aldıklarını, Kur'an'ın kutsallığını dediğimiz gibi yani yine de önünde saygıyla eğildiklerini böylece dile getirmiş oluyorlar. Özetle bunları ifade etmiş oldum. İnşallah Kur'an ile ilgili böylece bir sonraki sohbette yine devam ile saygı ve sevgilerimle.